Sen ne yaptın bakayım? Göster. Göster bakayım onu. Getir. Bakayım nasıl bir şey. Bakayım bakayım. Şöyle göster. Bakayım.
No.
Oo, çok güzel vallahi var ya. Şahane olmuş paşam. Evet, oo bakayım. Dur dur. Dur. Şöyle göster göster ama. Dur dur. Dur dur. Çok güzel olmuş bak. Gördün mü? Süper olmuş senin bebeğin. Evet. Hı hı. Çok güzel olmuş. Hı hı. Evet. Çok güzel paşam. Helal olsun sana. Çok güzel bir bebek yapmışsın. Bir de bakayım. Dur dur. Hı hı. Bakayım. Evet, onu da çektim. Bu arkasını çekecektim. Saçı da var.